Tada! Bakın ben bu, bunu çok isterim. Sonic Sonic Prime setleri. Setleri değil de oyuncakları. Bu Nine. Bu Doktor Eggman. Yani By Doktor Eggman. Sonic Prime ya, o yüzden. Ben bunu almak çok istiyordum. Kutuyu inceleyelim. Burada Sonic var. Sonic Prime. Türkçe bir de yazıyor. Bursa'daki Can'da oyuncaktan bulduk. Çerkezköy'deyiz ama Bursa'ya gittik. Bir günlüğüne. Can'da oyuncaktan bulduk. Arkası da böyle. Şimdi karakterimiz de geldi Nine, By Doktor Eggman, Sonic ve Asi Ruj. Ben zaten bunun bütün bölümünü bitirdim. Netflix'te var, izleyebilirsiniz. Türkçe. Dördüncü sezonu çıkmadı. Birinci sezon, ikinci sezon, üçüncü sezon çıktı. Dördüncü sezonu çıkmadı. Muhtemelen çıkartacaklar. Devamına gelmesini bekliyorum. Şu paketi de açalım artık. İşte karakterlerimiz burada. Çıkaracağım da çıkmıyor. İlk olarak Nine'la başlayalım. İşte Nine. Oynayabiliyor elleri falan. Kuyruğu. Dokuz kuyruğu var. Durması için böyle bir şey yapmışlar. Eggman. Oh. Nine bence güzel. Evet, hepsi güzel. Tamam, Nine'ımızı kenara alalım. Sen çıkma. Kötü olan Bay Doktor Eggman'e bakalım. Evet, kolu da hareket ediyor. Böyle. Çat. Ayakları bunun hepsini, hepsinde bundan var. Böyle oynayabiliyor zaten. Sen mi geldin? Git. İşte bu ana karakterimiz olan karşınızda Sonic. Ben bunlara arkadaşlar video çekebilirim. Mesela böyle oynatarak minişlerdeki gibi böyle video çekebilirim. Bunu da kolay hareket edebiliyor zaten. Hepsinden hareket edebiliyor. Bunu biz Can'da Oyuncak'ta bulduk. Zaten söylemiştim. Can'da Oyuncak'ta Bursa'da bir sürü şubesi var. Birkaç tane var. Hatta birkaç tane böyle beş ya da altı tane var da belki daha fazla var. Belki de daha az vardır, bilmiyorum. Ona o kadar çok bakmadım. Bununki biraz büyük, daha büyük. Çünkü bacaklarının arasını açmış. Ne haber Nine? Ne haber Sonic? Eggman. <laughs> Bu da Asi Ruj. Ruj ama asi. Bak kolu da hareket ediyor. Ayakları da. Kafası da. Aa, etmiyormuş. Ediyor da şu kulaklara engel oluyor. Ay kulak diyorum. Kanatlara engel oluyor. Merhaba Asi. Merhaba Nine. Kızlara merhaba. Merhaba Sonic. Beni yenemezsiniz.
Ya sakin ol.
Beni yenemezsiniz. Nereden biliyorsun? Hem bunu iki kere tekrarlamana gerek yok. Oo, üçünüzü yenemeyebilirim. Bu üçünüzü yenebileceğini mi sanıyor? Evet. Şimdi tek başına bitireceğim şunu. İşte bu ya. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonra görüşürüz.